Arkadaşlar merhabalar. Daha önceki videomda sizlere güneş paneli ile birlikte ufak bir su motorunu nasıl kullanabileceğinizi göstermiştim. Şimdi o ufak su motorunu aküyle ya da güneş paneliyle daha verimli nasıl kullanabileceğinizi göstermiş olacağım. Hazırsanız hemen videoya geçelim.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated.
Arkadaşlar öncelikle motoru tekrar bir göstermek istiyorum. Şu anda suyun içinde, çok da oynatmak istemiyorum. Çünkü su seviyesi bayağı azaldı ve suyu azaldığı zaman onu kullanıyorum. Gördüğünüz motoru şu an resimde görüyorsunuz. Avuç içi kadar bir motor arkadaşlar. Şu elimde tutmuş olduğum voltmetrenin yarısı kadar bir motoru. 12 voltla çalışıyor normalde. Şuradan da boruyla birlikte tanka doğru şu anda gidiyor. Normalde aküyle ya da güneş paneliyle kullanıyordum. Akü ya da güneş paneliyle kullandığımda da 12 volt gibi bir değerde kullanıyordum. Şu an akümüzün değerine bakalım. Akümüzün değeri şu anda şöyle tam temas etsin. 11.85 civarında. Şurasının tam temas etmediği için bir doğru ölçüm yapamıyoruz. Aynen 11.83. Peki buradan bir modül kullanıyorum yükseltici olarak. Step Up diye de geçiyor. Step Up diye. Bu modüllerin benzer linklerini ekte koyacağım. Kullanacağınız ampere göre belirli özellikleri bulunuyor. İşte diyor ki 5 katına kadar yükseltebilir ama işte en fazla 5 amper ya da 3 amper çekebilirsiniz diyor. Ben şimdi çıkış amperini çıkış voltajını ölçeceğim. Az önce girişi ölçmüştük. Evet, tek elimle değdirebilirsem ya da şuradan değdireyim. Çıkış kablolarına değdireyim. Evet, bu kırmızı kablomuz, bu da siyah kablomuz. Değdirdim şu anda ve buradaki değerimizi görüyorsunuz. 17.01 şeklinde 17 volt bir güç uyguluyorum. Benim kullanmış olduğum buradaki su motoru fırçasız bir su motoru olduğu için bu motor 24 volta kadar dayanabiliyor. Ondan dolayı da daha doğrusu yani 24 voltluk olanları da vardı Çin sayfasında ve içeriğini değiştirdiğini düşünmemiştim. 12 voltluk cihazı 24 voltta çalıştırmış oluyorlar sadece. Burada da yükseltici kullanarak verim biraz daha artıyor. Şimdi bakalım. Şu hortumla birlikte takip edelim. Bu hortum dolaşıyor. Evin diğer tarafından tanka geliyor. 3 metre kanalın yüksekliği var. Burada da 2 metre kadar hemen hemen suyun yüksekliği var. Çünkü bir su basman var. Üzerinde tank var. Bunun üzerinde de akan suyu şu anda görebilirsiniz. Yani gayet iyi. Bunu aşağıya indirdiğim zaman su daha da fazla akıyor. Onu da göstereyim.
Böyle aldım. Aynı suyu aşağıya indirdim arkadaşlar. Bakın ne kadar arttığını görün suyun. Yani gayet gayet yeterli bir şekilde akıyor böyle bir yer için. Eğer bir kanalınız varsa ya da bir havuzunuz varsa oradan bir su çekeceksiniz. Bu şekilde benim gibi su çekebilirsiniz. Güzel de kullanımı olur. Voltmetre ile ölçümümüzü de yaptık. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.